Selam dostlar, ben Furkan. Bugün size CoinGecko uygulamasını tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. CoinGecko uygulaması sayesinde portföyünüzü düzenleyebilir veya portföyünüzdeki kripto paraları buraya ekleyebilirsiniz ve onların fiyatını görebilirsiniz. Şu yukarıdaki kendi kısmına baktığımızda burada bu e, günlük olarak bize on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış ve yüz olmak üzere e, bir hafta boyunca candy veriyor, yani şeker veriyor. Ondan sonra Browse Rewards kısmında ise ödüller bulunuyor. Bunlar mesela indirimler falan olabiliyor. Şu aşağıda ise e, adamların kendi e-kitapları falan da bulunuyor. Onun dışında ise burada alt kısmında Market, Portfolio, Search, e, Explore ve More diye beş kısım bulunuyor. Portfolio'ya baktığımızda elimizdeki coinleri görebiliyoruz. Şöyle. Watchlist moda baktığımızda ise burada e, yine eklediğimiz coinlerin şey elimizde bulunan miktarı dışında sadece fiyatlarının gösterildiği bir kısım gözüküyor ve market cap'lerinin gösterildiği bir kısım bulunuyor. Onun dışında search kısmına baktığımızda ise burada istediğiniz kripto paranın aramasını yapabilirsiniz. Şu alt kısımda highlights kısmında e, Recently Added ve Top Gainers diye ve Top Losers diye belli kısımlar bulunuyor. Top Losers e, ilk evet ilk yüz arasında en fazla kaybeden coinleri, Top Gainers e, ilk yüz arasında en fazla kazanan coinleri ki bu Flex coin'miş, yüzde altmış beş nokta altı yükselmiş. E, Recently Added kısmında ise son eklenen, yani en son eklenen coinleri görüyoruz. Mesela e, World Coin e, iki nokta iki buçuk dolar ve şu an bu ile şu an en son eklenmiş. Sonra en beğenilen e, aramalar, en fazla aranan coinler burada gözüküyor ve Explore kısmına baktığımızda ise burada belirli haberler falan bulunuyor. Burada bilgi alabiliyorsunuz. Mesela Sam Bankman-Fried gibi farklı kişilerin ya da kripto paraların e, şeyleri falan anlatılıyor, olayları falan anlatılıyor. Onun dışında more kısmına geldiğimizde ise burada e, şey yapabilirsiniz. Mesela e, hesap tipinizi değiştirebilirsiniz. Ya da My Candies kısmında yine az önceki kendi işlemlerini halledebilirsiniz. Yani genel olarak bu böyle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.